Ama birisi vatanımıza göz dikti mi onun gözlerini hep beraber çıkarır ve bu toprakları onlara dar ederiz.
Kendi çocuğuna sahip çıkmaya çalışanların artık halk olarak bilincindeyiz. Hacire Akar annemizin yirmi bir Ağustos'ta kaybolan oğlu Mehmet'in daha kaçırıldığını iddia ederek oturma eylemi başlatması ve oğlu Mehmet Akar'a bir gün sonra kavuşması ve akabinde tüm acılı ailelere çağrıda bulunarak evlatlarına sahip çıkmaları çağrısına cevap veren elliye yakın ailenin yirminci gününe ulaşan onurlu ve soylu direnişleri bunun en güçlü kanıtıdır.
Gece Ajansı'na bir diğer önemli konuyla devam edeceğiz. Diyarbakır'da H D P İl binası önünde oturma eylemi yapan ailelerin evlat nöbeti on dokuzuncu gününde de devam ediyor. Çocuklarına kavuşmanın hayaliyle nöbet tutan ailelere destekse her geçen gün artıyor. Yurdun dört bir yanından gelen vatandaşlar aileleri ziyaret ederek bu zor günde onları yalnız bırakmıyor.
Versin.
Acılı anne ve babalara destekse çığ gibi büyüyor. Yurdun dört bir yanından gelen vatandaşlar ailelerin gözyaşlarını bir nebze olsun dindirmek için onları yalnız bırakmıyor.
Çocukları için, yavruları için bir duruş sergileyen, onurlu bir duruş sergileyen annelerimize destek vermek üzere bugün buradayız. Ben inanıyorum ki annelerimizin bu güçlü mesajı fevç fevç insanların, e, sivil toplum kuruluşlarının desteklerini getirecek ve haklı talepleri, onurlu talepleri e, karşılık bulacak.